Arkadaşlar merhaba. 23 Nisan 2023 Pazar günü haftalık genel piyasalar teknik analizi videoma hoş geldiniz. Önce kısaca geçtiğimiz haftanın üzerinden geçelim. Geçtiğimiz hafta öyle çok önemli bir veri yoktu. Şirket ABD'de firma bilançolarını aldık. <clears throat> Netflix ve Tesla'nın bilançosu önemliydi. Ayrıca Goldman Sachs'inki de geldi herhalde. O da Dow Jones'u birazcık etkileyecekti. Öyle korkulduğu gibi bilançolar kötü gelmedi. Tesla'nınki biraz üzdü sanırım. Gelen bilançolara bakılırsa yani kısa vadede öyle bir resesyon beklentisi yok. Pozitif yönde gitmeye devam edecek gibi görünüyor. Bilançolara göre ABD endeksleri. <clears throat> Değerli metaller yataydı. Kriptolarda ise satış var. Kırmış oldukları dirençlere yeniden destek yapmaya doğru geliyorlar. Önümüzdeki hafta neler var? Önümüzdeki hafta büyüme gelecek ABD tarafından. Ondan sonra çekirdek kişisel tüketim gelecek. Buna FED çok dikkat ediyor. Bir de şey var. Tüketici güveni var. O gün ve tarihlere dikkat edelim. O saatlerde piyasalarda volatil hareketler olabilir. DXY'ye baktığımızda ne oldu? Bir trendimiz vardı. Bu trend aşağıya kırıldı. Şimdi buna pullback mi yapacak yoksa tekrar üzerine çıkacak mı ona bakacağız. Şu anda pullback yapacak gibi duruyor. Yeniden 20 günün üzerine çıkamadı. Fakat şurada bir çizgimiz var. Bu çizgiyi de destek yaptı. Bir kez destek, iki kez destek, üç kez destek. Ne diyeceğiz? Eğer bunun üzerine çıkarsa yeniden devam ediyor diyeceğiz. Yok eğer bunun altına bırakırsa artık şu çizgiyi destek yapacak şekilde aşağı doğru yavaş yavaş kayacak. O şekilde beklememiz lazım. Bu da bize neyin habercisi olacak? Artık FED faiz artışlarında sona geldi. Biraz daha piyasayı rahat bırakacak. Belki de piyasaya para vermeyi bile düşünecek. Yani onun habercisi olmuş olacak bu. Şu anda DXY'de bekleyelim, şu çizginin üzerine çıkacak mı? Çıkmadığı sürece burada pullback yapmıştır. Aşağı doğru kayacaktır. 100'e doğru gelecektir diye teknik açıdan beklentide olmamız gerekiyor. Euro dolara baktığımızda bunun bakın şurada bir hedefi vardı. Bir çanağımız vardı. 1.117, bunu uzun zamandır bekliyoruz. Buna giderken kendisine bir kanal yaptı. Bu kanal bir direnç, iki direnç gösterdi. Alt taraftan da destek noktaları güzel çalışıyor. Yani bu güzel bir uptrend. Ortalamaların üzerindeyiz. Yukarıya doğru gidiyoruz. Demek ki bizim buradaki teknik açıdan beklememiz gereken ilk hedef 1.117 bölgesi. Ortalamaların üzerinde olduğu için geri çekilmelerden olur. İlk önce 20 günlük ortalamada bir destek bekleriz. 1.09 eğer bu kırılırsa destek bulma 1.078, 1.075'lere kadar sarkabilir arkadaşlar, ama ben onu beklemiyorum. Çünkü burada çanağı da yapmış. Belki yanına bir kulp yapacak. Ondan sonra kıracak. 1.117'de de durmayabilir. 0.618 var. 1.128'de oraya kadar da hareket eğer coşkuya gelirse devam edebilir.
Sterlin'e bakalım. Sterlin <clears throat> bir direnç bölgesi vardı. 1.243. Burayı geçemedi. Bakın ne zamandan bu yana? Neredeyse yılbaşından bu yana. Aralığın sonunda bir çarptı. Ocağın sonuna doğru tekrar yokladı. Yine geçemedi. Şimdi Nisan'ın başında geçmiş gibi yaptı. Fakat iki kez denemesine rağmen ikisinde de satış geldi. Demek ki 1.24 bölgesi şu anda bunun pivotu. Buraya tutundu. Aşağıya da müsaade etmiyorlar. Yukarıya da müsaade etmiyorlar. Ama itkinin yukarı doğru olduğunu görüyorsunuz. Yani her zaman bunu şeyde kapatmışlar. 20 günlük ortalamanın üzerinde kapatmışlar yaklaşık <clears throat> bir aydır. Son gelen doji de güzel. Yukarıya doğru pozitif. Hani price action bakımından. O yüzden bu hareketin ben yukarıya doğru devam etmesini de bekliyorum. Ve ilk durak noktası 1.27 olacaktır. Üzerinde ise bunun şuradaki çanak katlama hedefi ve direnci var. Ana direnç var. Ana düşenin direnci var. O da 1.30 gibi gelecek. Yani bu 1.27 1.30'u bence kısa ve orta vade test edecek. Orası bunun karar bölgesi olacak. Muhtemelen oradan bir düzeltmeye gider. Şu ne için kuvvetli diyorum şu çizgiye. Bakın şöyle haftalığı alırsak daha net görürüz. Gördüğünüz gibi bu pandemiden sonraki zirve, ondan sonra satış geldi. Bu çizgiyi bir türlü geçemedi. Şimdi o çizgiye doğru geliyoruz işte 1.31. 1.30'larda o çizgiye geleceğiz. Onun öncesinde ne var? 200 haftalık ortalama var. O da 1.28'de. Yani bu adım adım geliyor dirence. 1.27-1.30 arası kuvvetli bir direnç bölgesi olacak. Hatta açığa satmak isteyenler pozisyon arayışında bile bulunabilir. Dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında yatay yukarı doğru hareket devam ediyor. Özellikle son bir aydır biraz daha kuvvetlendi yukarıya doğru itki. Seçim yaklaştıkça. Bakalım şu anda trend bozulmadığı sürece hedefimiz 20,48. Geri çekilmelerde şöyle büyütecek olursak trend desteği ve 20 günlük ortalama aşağı yukarı 19,27'de <clears throat> karşılayacak. Burada bir destek beklemek lazım. Onun da aşağı bırakması durumunda ise 19, 18.90'lara kadar geri sarkmalar görülebilir. Yani destek noktalarını oralarda aramak gerekiyor. Asıl tabii büyük desteğimiz nerede olacak bizim? Eğer geri çekilirse tabii ki 18.60 gibi olacak ama o kadar piyasanın ben bırakacağını sanmıyorum. Neticede hedefimiz yukarı, kısa vade 20,48'i bekliyoruz. Biraz daha orta ve uzun vade ise bunun yolu 23,30'a kadar devam edebilir. Euro Türk lirasına bakalım. Geçtiğimiz hafta söylediklerimize ek olarak bizim burada 21,60 kısa vade hedefimiz var. Bakın şurada bir çanak yaptı. O çanağın katlaması 20,60. Orada bir dirençle karşılaşabiliriz. Onun aşılması durumunda ise 23,05 bunun <clears throat> kısa vade hedefi olacak. Brent'e bakalım. Brent'te geçtiğimiz hafta demiştim ki OPEC Plus ülkeleri kesintiye gitti. Şu şekilde bir zıplama yaptı. Fakat hareketin devamı gelmedi. İteklediler, iteklediler. Bu hafta ise satışla karşılaştık. İşte İran filan herhalde piyasaya petrol süreceği söylendi. Bazı OPEC Plus ülkelerinin alınan kararlara uymadığı ve fazla üretim yaptığı filan <clears throat> dedikoduları yayıldı. Her ne kadar doğru bilmiyorum ama fiyatta sonuçta bir düşüş oldu. Bakın nasıl bir düşüş. Aşağı yukarı 87'den 80'e kadar düşmüş yani. Güzel bir düşüş. %10'a yakın bir düşüş. Şu hareketi görürsek geri çekilmelerde alım yaparız dedik. Çünkü direnç kırılmış olacaktı. Kırmış olduğu dirence pullback yapmış olacaktı. Ne oldu? 200 günün üzerine atılmadan geldi. Şu çizgiyi siliyoruz şimdi. Şimdi bizim dalga yapımıza bakalım. Geldi, çıktı, geldi. Dibin altında dip var. Tepenin üstünde tepe yok. Haliyle bu hareket yeniden dibin altında dipler yapmaya devam edebilir. Bu yeniden satış baskısı altına girmiştir. Fakat teknik analizde şöyle bir şey vardır. Kapatılan gap'ten sonra fiyat yeniden yukarıya doğru hareket edebilir. O yüzden şurayı bekleyelim. Yani 79,5, 79,40'lar arasında bir alıcı gelip tekrar bunu direnci kırmaya götürebilecekler mi? Çünkü buradaki gap'i kapatmış olacaklar. Yok eğer oradan gelen alıcı götüremez ve 74'ün altına sarkmaya devam ederse artık burada alıcı olmak için birazcık daha beklemek gerekiyor. Belki yeni dipler yaptırıp hareketi 65'lere kadar devam ettirebilirler. Amerikan ham petrollerine bakalım. Amerikan ham petrollerinde de görmek istediğim hareket şuydu. 200 günlüğün üzerine çıksın, tekrar buraya gelirse alalım. Çıkamadı. 200 günlüğe değdi. 3 gün yaladı ve ondan sonra satış geldi. 200 günlük güzel bir direnç gösterdi. Bunu da siliyoruz. Bunda da artık planımız değişmiştir. Şimdi bu çizgiye pullback mi yaptı yoksa bu çizgi yeniden direnç olup tekrar aşağı mı gönderecek? Onu bekleyelim. Onda da işte aynı şekilde yine gap'in <clears throat> kapanma durumu var. Bunda da takip etmemiz gereken rakam 75,80 olacak. 75,80'de hem 50 günlük desteğine bakacağız hem de gap kapandıktan sonra alıcı gelecek mi? Buradaki açıklık kapandıktan sonra yani birazcık daha kalıcı, orta ve uzun vade götürmeye yetecek bir alıcı da gelebilir. Ona bakalım. Yani 1-2 gün bunun üzerinde kalması lazım burayı kapattıktan sonra. Eğer aşağı doğru sarkıyorsa bunda da hareket yeni diplere doğru devam edebilir. 64,70'ler yeniden tekrar gündeme gelebilir. O yüzden yani tabii yine alıcı olmak gerekiyor. Çok küçük miktarlarda alıcı olmak gerekiyor ama çünkü stop mesafeniz çok uzak. Yani böyle 0,01 mertebesinde belki takip derecesinde bile lotlarla alım yapılabilir. Çünkü buradan dönme ihtimali var. Yokladı, bayağı bir yokladı burayı. Gap kapanacak. 50 günlük ortalama desteği derken burada küçük bir stop olmaya değer. Yani küçük bir stopla işleme girilebilir eğer test ederse. <clears throat> Doğalgaza bakalım. Doğalgazda haftalardır söylüyorum. Bu kontrat çok ucuz. Bunu yukarıya doğru patlatacaklar. <clears throat> Şimdi ne oldu? Çift dip yaptı. Uyumsuzlukla birlikte çift dip yaptı. Bakın RSI yükseliyor, MACD yükseliyor ama fiyat aşağıya sarktı. Piyasa bunu affetmedi, aldı. 2,05'ten 2,50'ye kadar neredeyse yani. Yok böyle bir kazanç yok. Buradan alsan yani 2,04'ten 2,50'ye güzel kazanç 2-3 günde. O yüzden geri çekilmelerde yeniden burada alıcı olmak gerekiyor. Belki burada şey de yapabilir bu şimdi. Bu bir omuz yaptı. Tekrar buraya kadar gelir. Bir kez daha satarlar. Asıl alış fırsatını belki bir iki ay sonra verecek. Yeniden 2,4'leri ziyaret ettiğinde. Ama uzun vade bence doğalgaz yatırım için önü açık. Altına bakalım. Altın filama yaptı. Filamayı yukarıya kırdı. Fakat yorgunluk belirtileri oluşmaya başladı. Sanki burada tobo gibi bir görüntü de var. <clears throat> Şimdi burada kırmış olduğu filamanın alt çizgisi bir boyun haline de geldi. Şimdi eğer bu boyun aşağıya bırakırsa şuradaki yükseklik kadar bir satış bekleriz. O da aşağı yukarı 1900'lerin yeniden gündeme getirir. O yüzden şuraya bakalım. Şu bölgenin altına sarkacak mı? Özellikle 1900, şöyle bir çizgi çizelim. 1960 bölgesi kritik destek olacak. 1960'ın altına sarktığı zaman diyeceğiz ki burada bir şey oldu artık. Bir tepe oluştu. Bu tepe kadar bir derinliğe kadar satsınlar, işte 1900'lere kadar tekrar yeni trendde takip edelim diyeceğiz. Yok eğer buraları destek yapıp aşağı kırmadan yukarıya devam ederse de 2000'in üzerine çıktığında yeniden alıcı olmak gerekiyor. Ne için alıcı olmak gerekiyor? 2055 ilk hedefi, sonra trend 2070 tarihi zirvesi, 2100 trend direnci, sonra şurada neydi? Filama hedefi de 2157. Bunlar gelecek diye bir şey yok. Yani bu hedef noktalarında ya kar realizasyonu yapılır ya stop yaklaştırılır. O şekilde önlemler alınır. Yani buraya gidilecek diye şimdiden pozisyona girilmez. Şimdiden girmek istiyorsan çok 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 düşük lotlarla girersin. Alım yaparsın, yatırım yaparsın. Çünkü zaten çoktan primlenmiş ve yorgunluğunu göstermiş bir parça düzeltme isteyen bir enstrümandan bahsediyoruz. Gram altın Türk lirasına bakalım. Gram altın Türk lirasına da geçtiğimiz hafta söyleyeceklerimize ilaveten söyleyeceğimiz bir şey yok. Burada küçük bir çanak yaptı. Bu çanağın katlamasını alamadı. Çanak katlama 1279'du. 1272'den döndü. O yüzden 1279 bölgesi, 1280 bölgesi bir direnç gösterecek gibi. Eğer oraya gelirse bir direnç gösterir. Bir satarlar. Ondan sonra tekrar gelen alıcı da ise bizim kısa vade hedefimiz 1346 olacaktır. Ben 1346 bölgesinde biraz daha kuvvetli bir direnç bekliyorum. Ons gümüşe bakalım. Ons gümüşte söylediğimiz gibi ana direnç kırıldı. Şöyle bakalım. Bakın şurada bir yatay açısı çok dik olmayan yatay aşağı bir trend vardı. Bu trend kuvvetli bir şekilde kırıldı. Bakın kırılma noktası aşağı yukarı 23,8, 26'ya kadar çıkmış. Yani kuvvetli bir mesaj piyasaya. Haliyle bu bölgelere geri çekilirse buradan daha kuvvetli alıcılar gelir ve aldıkları malı da bırakmazlar. Hareket biraz daha yukarıya Daha güvenli devam edebilir. <clears throat> O yüzden şimdi günlük sat vermiş, bir parça düzeltme istiyor. Destek noktamız neresi olacak? Şurası olacak. 24,60, zaten orayı bir ziyaret etti Perşembe günü, hemen alıcı geldi. Burası yine destektir. 24,60 hem 20 günlük ortalamayla da karşılaşacak. Eğer bunun altına bırakırsa ben çoğu trader'ın tekrar buraların gelmesini bekleyeceğini biliyorum. 23,5'lar. 23,5'lar gelirse bunun alıcısı muhtemelen burayı ziyaret edecektir ve alıma geleceklerdir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ortalamaların üzerinde yön yukarı. Peki hedef neresi? Hedef kısa vade hedefimiz 23,95. Şuradaki çanağın katlaması. Şu çanağın katlama hedefi vardı. Tamam. Ondan sonra bir de ne yaptı? Şurada bir filama yapmıştı. O filamanın da hedefi 28,26 idi. Pardon, o filamayı hedefini sildim. O filamanın hedefi de 27 idi. Bu başka bir şey arkadaşlar. Bu da şuradaki çanağın katlama hedefi. Şurada bakın bir çanak var. Bu çanağın kırılma noktası burası. Boyun burada kırıldı. 24 gibi. Bunu katlarsa da 28,20 gibi bir dirençle karşılaşmak muhtemelen. Yani biz kısa vade neyi bekliyoruz? 27'yi bekliyoruz. Biraz daha orta vade diyelim. 28,20 bekliyoruz. O bölgelerde direnç görülmesi kuvvetli muhtemel olacak. Gram gümüş Türk lirasına bakalım. Gram gümüş Türk lirasında ise 16,60 bizim hedefimiz kısa vade. Biraz daha uzun vadeyi düşünmek için burada yeniden grafiği bir yenilememiz gerekiyor şuradan. Yeni kanallar çizmemiz gerekiyor. O yüzden önce bu 16,60'ı görelim. Üzerindeki kalıcılığı görelim. Yeniden bir teknik analiz yapacağız. Ortalamaların üzerinde yön yukarı burada da. Bakın şurada şöyle bir kanal yaptı bu. Çanak yaptı. Şöyle yapalım. Şu çanağın şöyle çizgisini de şuraya alırsak bu da aşağı yukarı neleri gösteriyor? 17,25'i gösteriyor. Yani eğer 16,60'ın üzerine piyasa coşar da biraz daha yukarıya devam ederse bu hareket 17,20, 17,25'e kadar da devam edebilir. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin <clears throat> otomatiğe basalım şöyle. Önemli bir bölgesi vardı. 28,400'ler, 28.500'ler. Burayı uzun süre oyalandı, geçemedi. Niçin çok önemliydi? Şundan dolayı çok önemliydi. Bakın burası çok destek oldu. Şurada uğraştı, uğraştı, geçemedi. Tekrar aşağı kırıldı. Haliyle burada birazcık zorlandı üzerine çıkmak için. Bir iki hafta zorlandı. Ondan sonra kırdılar yukarıya doğru. Fakat yeniden son 3-4 gündür bir satış var kripto piyasasında. 50 günlük ortalamaya doğru geldi. Burada da eğer 50 günlük ortalama tutmazsa bu hareket 25,250'ye doğru sarkar. Bu 25,250'de destek beklemek gerekiyor. Niçin? Burası bakın bir direnç oldu, iki direnç oldu. Bu direnç kuvvetli bir şekilde kırıldığı için 25.250'de ben bunun alıcısının geleceğini tahmin ediyorum. Eğer aşağı bırakırsa. Bırakmadan da devam edebilir. Devam etmesi durumunda ise bizim buradaki hedefimiz ne? Şuradaki Tobo'nun hedefi olan 34.700.
Ethereum'a bakalım. Ethereum'da aynı boyun bölgemiz 1825'ti. 1825 yukarıya doğru kırıldı. Fakat bunda da işte 4 gündür bir satış var. Şimdi bunda 50 günlük ortalama ve 1825 kırmış olduğu nokta destek noktası. Şimdi buraya eğer gelirse alıcı olmak lazım. Yok eğer burası aşağı doğru bırakırsa bu 200 günlük ortalamaya kadar da gelebilir. Yani 1600'lere kadar da gelebilir ki ben sanmıyorum oraya kadar satacaklarını. Bunun ben 1794'ü gösteriyor bakın 50 günlük ortalama. Hadi onun da altına sarktı. Şuradaki dibi test etse diyelim. 1685. En fazla 1685'e kadar satabileceklerini tahmin ediyorum. Sonrasında alırlar. Çünkü burada önemli bir direnç kırıldı. Haftalığa da baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz yani. 20, 50 ve 200 günlük ortalamaların. Fakat bir düzeltmeye gidecek, birazcık burada bunaltacaklar gibi duruyor. İşte ne kadar bunaltırlar ona bakacağız. Yakın desteğimizi ne olarak gösterelim? 1850 günlük ortalama. Eğer aşağıya bırakırsa bu hareket 1690'a kadar sarkabilir şuradaki dipten ötürü. Onun da altına sarkarsa tekrar bir analiz yapmak gerekiyor. Ben öyle tekrar 1500'lere kadar bırakacaklarını bunu sanmıyorum. Bu bölgeden alır götürürler. Belki 50 günlük ortalamayı bile göstermezler. Hareketin yukarıya devamı durumundaysa burada zaten hedefine çok yaklaşmıştı. 2250 gibi hedefi vardı. Nereden döndü? 2140'lardan döndü. Şuradaki Tobo'nun hedefi. O yüzden bu 2250 geldiğinde de 2290'a kadar da devam edebilir. Bir Fibo geri alım bölgesi. Orada bir dirençle karşılaşma kuvvetle muhtemel. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta pozisyonumuz var. Yukarıya doğru hareket devam ediyor. Cuma günü bıraktığı hareket güzel. Çok güzel bir doji. Bunda da öncelikli direnç bölgemiz 1325. 1325'in aşılması durumunda ise ben hareketin 13.600'e kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. 13.125 pardon, biraz önce 1325 dedim. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta bu bölgenin direnç göstereceğini söylemiştim haftalardır. Bu bölge direnç gösterdi. Eğer bu bölgenin üzerine atılmış olsaydı bile 34.400'lerde bakın şu kırmış olduğu bölge pullback direnci gösterecekti. Şu dikdörtgen bölgenin üzerine çıkmak zor olacak. Yani bunun için majör bir habere ihtiyacımız var. Ya Fed gelecek, tamam ben faiz artışlarını bitirdim, hatta piyasayı fonlamaya başlıyorum diyecek, öyle aşacak bu bölgeyi. Ya Rusya diyecek tamam ben savaşı bitirdim, İşte küresel ekonomik şartlar iyileşecek giderek, öyle bir haber lazım. Yoksa yani bu dikdörtgen alanın üzerine kırıp bunun devam etmesi birazcık zor.
<clears throat> DAX'a bakalım. DAX'a tarihi zirvesine geliyor. 16.355 şu çizginin üzerine tekrar atılması zor dedik. Geçtiğimiz haftalarda bakın o çizgiye paralel olarak aşağıdan devam ediyor. Çünkü bu çizginin üzerine atılmış olması demek majör bir değişikliğin olması gerek manasına gelecek. Yani şimdi ne bu perhiz ne bu lahana turşusu derler. Aynen öyle bir durum var. Yani tarihi zirvesine yeniden gelmiş. Ne oldu da yeniden geldi? Yani niçin ekonomi şahlandı bu kadar? Şahlandı mı? DAX neden bu kadar primli? Bir düşünülmesi gerekiyor. Buralarda yani 16,355'te tarihi şeyle karşılaşacağız ama burada kuvvetli satıcı da gelebilir. Yani hareketin hipnozuna katılıp sürekli devam edecekmiş gibi bir algıya da kapılmaması gerekiyor. Riskli bölgelerde DAX, kısaca onu söyleyeyim. BIST 100 hakkında konuşamadık. Bakalım BIST 100'de geçtiğimiz haftalarda söylediğim şeyler geçerli. Hala yönünü bulamamış durumda.